Merhabalar, mekanik dalgalara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mekanik dalgalar ile ilgili şunu söylemiştik. Herhangi bir mekanik dalgada parçacıklar arasında taşınan bir harmonik hareket olduğunu varsaymıştık ve buradan buraya taşındığını söyledik. Şimdi bu dersimizde periyodik mekanik dalgalardan, yani periyodik dalgalardan bahsedeceğiz. Şimdi periyodik dalga şu demek: herhangi bir hareket boyunca biz demiştik ki bu parçacıklar, yani dalga içindeki parçacıklar birbirleri arasında belirli bir faz farkı olan, diyelim ki bunun fazı fi artı np gibi bir değerde, bunun fazı da fi'de. Şimdi np değeri bildiğiniz gibi iki pi'ye ulaştığı zaman, yani buraya geldiğim zaman burası ne oluyor? Fi artı iki pi oluyor. Yani n'in iki değerinde diyelim. Fi artı iki pi'ye geri ulaştığımız zaman tam bir tur dönmüş oluyorum ve fi'ye geri gelmiş oluyorum. O her bir dalga için aynı şey değil mi? Burası da fi artı n fi bölü iki fi. O zaman her bir dalga iki pi periyotta bir birbirini tekrar ediyor ve aynı faza geri geliyor. Şimdi biz bu faza, tekrar eden fazın, fazların bulunduğu dalgara, dalgalara ve buradaki tekrar eden dalgalar arasındaki zaman farkı, yani periyodun aynı olduğu dalgalara periyodik dalgalar diyoruz. İşte bu periyodik dalga kelimesi buradaki fazın tekrarındaki arada geçen sürenin aynı periyot olmasıyla alakalı. O yüzden buraya baktığımız zaman buradaki tekrar eden faz, diyelim ki bu faz fi fazı. Gördüğünüz gibi burada da aynı fi fazını görüyorum. Çünkü burası aslında fi artı iki pi gibi bir yer. Şimdi iki pi'de bir tekrar ediyor ve buraya geri geldim. O zaman buradaki şu dalga ulaşana kadar, yani buradan buraya gelene kadarki süre bana periyod, periyodun ifadesini veriyor. Aynı zamanda bu dalgaya ait olan bir, e, herhangi bir harmonik harekete bakarsam, şimdi burada harmonik harekete bakarsam bunun bir tepe noktası var. Harmonik hareketin tepe noktası, ulaşabildiği maksimum mesafe bizim için genlik oluyor. Ki zaten biz bunun dalgasını yazdığımız zaman, yani hareket denklemlerini yazdığımız zaman A sinüs kx yazmıştık ya da kx eksi omega t gibi bir ifade yazmıştık. Ya da yine xt için düşünecek olursak bunu y t'ye bağlı bir ifade yazalım. Y t için de yine bu sefer b çarpı kosinüs kx eksi omega t yazabilirdik. Her iki dalga içinde bildiğimiz şey ne? Burada belli bir genlik var. Belli bir genlik var. E buranın maksimum, yani sinüsün maksimum değeri kaç? bir. Arkadaşlar burası bir çarpı a olduğuna göre zaten bunun ulaşabileceği maksimum yer bir çarpı a. E minimum yer ne? Eksi bir çarpı a. Değil mi? Arada değerler alacağı için zaten a eksi bir ile artı bir arasında değer alacağı için bu alabildiği maksimum değere burada genlik diyoruz ve de burada denklemimizin en başında karşımıza çıkıyor.
Peki ikincisi dalganın hızından bahsedecek olursak, yani sinüzoidal bir dalganın hızından bahsetmemiz gerekirse, bir dalganın hızı o dalganın dalga boyu çarpı aynı zamanda frekansı ya da frekansı bir bölü t olarak yazacak olsanız lambda bölü t. E zaten bu bize çok mantıklı gelmiyor mu? Lambda eşittir v çarpı t. E lambda dediğimiz şey ne? Alınan yol, ne kadar yol aldığım, yani buradan buraya ne kadar yol aldığım. Şuradaki mesafeyle alakalı. E bu da neyle alakalıymış? Frekansla. Frekans arttıkça tabii ki de burada dalga boyu eğer ki sabit kalıyorsa, aynı dalga boyunda eğer ki frekans artıyorsa hız artar. Ama eğer ki frekans normal şartlarda düşünelim. Frekansı arttırırsam aynı ortamda bu sefer dalga boyunu küçültmem gerekiyor. Neden? Aynı ortamda hızın aynı olması gerektiği için. Çünkü aynı ortamdaysam bu parçacığın yana yaptığı olan, yani transfer ettiği enerjinin e, buradaki dalganın yana yanal hızı aynı olacak değil mi? O halde eğer ki aynı ortamdaysam hız sabit, dalga boyu ve frekans arasındaki ilişkiye bakarsak dalga boyu artarsa frekans azalır, frekans artarsa dalga boyu azalır gibi bir ilişki olması lazım aynı ortamda isek. Ama frekans neye bağlı? Genel olarak e, kaynağa bağlı olarak değişiyor. Çünkü biz yaratıyoruz diyelim ki benim kaynağım neyse ben sabit bir frekansla bu dalgayı oluşturuyorum. O zaman sabit bir frekansla oluşturduğuma göre hız ne oluyor arkadaşlar? Burada dalga boyuna bağlı bir ifade almış oluyor. Ve aynı ortamda da e, genelde sabit bir değer aldığını görüyoruz. Evet, şimdi gelelim az önce bahsettiğimiz denklemi yazmaya. Yani bir dalgayı matematiksel olarak nasıl ifade edeceğiz? Şimdi ben diyorum ki elimde bir harmonik hareket var aslında. Ve bunun bir tepe noktası var ki burası sıfır konumundan aldığı maksimum değer. Burası artı A değeri. Burası da eksi A değeri. Yani elimde artı A ile eksi A arasında değişmesi gerektiğini bildiğim bir ifade var. Ne biliyorum? Eksi A ile artı A arasında değişsin. O zaman A'yı çarpacağım. Neyle çarpıyordum? Dediğim gibi en kolayı şu. Aslında buraya eksi bir ile artı bir ile arasında değişen bir şey arıyorum. Eksi bir ile artı bir arasında bir şey değişsin. Bana e, ya eksi bir yani eksi A'yı ya da artı A arasında değerleri, tüm değerleri veren bir dalga olsun yaydığımız zaman. Ve bu da periyodik olsun, aynı zamanda tekrar etsin. O zaman aklımıza gelen ilk şey ne? İşte bir kosinüs ya da bir sinüs dalgası. O zaman ne oluyor burası? A çarpı kosinüs omega t. Omega t bizim neyi veriyor? Açısal frekansımızı veriyor. Açısal frekans bizim burada dalgamızın ne kadar hızlı hareket ettiğini söylüyor. O zaman omega yerine iki pi f yazabilirim. iki pi f de bize neye geliyor? A çarpı iki pi f çarpı t bizim y'mizin, yani buradaki konumumuzun yaptığı basit harmonik hareketin zamana bağlı ifadesini vermiş oluyor. En genel anlamda tabii ki de bir de şu önemli.
Çünkü e, bildiğimiz şey şu değil mi? Omega t'yi yazacağım ama omega t'yi yazarken e, bu dalgayla şu dalgayla şu dalgayı aynı fazı birbirinden ayırt etmem gerekiyor. İşte bu hangi dalgada olduğuma, kaçıncı dalgada olduğuma göre değişir. Diyelim ki burası on pi olsun. Zaman olarak bakıyoruz. on pi'deysem iki pi'de bir değişiyorum. Demek ki burası tam olarak sekizinci dalgadaki o noktaya denk gelmiş olacak. Onu bulmuş olacağız. İşte o yüzden burası şöyle bir terim ekliyoruz. K X gibi bir terim ekliyoruz. Bu K X terimi bana o dalga boyunca sinüzoidal dalga içinde hangi dalgada, kaçıncı dalgada olduğumun, e, ifadesini vermiş oluyor. Ki zaten orada ne yapıyoruz? Omega çarpı t, omega çarpı t, şuradaki t ifadesini değiştiriyoruz. Ne ile? Arada bir miktar, yani kaçıncı dalgada olduğumuzu bulmak için yapacağımız ifade t'den bir de x bölü v. Yani x'e kadar geldim, hızım buydu. Demek ki ben bu kadar fazla, e, daha da gitmem gerekiyor gibi bir ifade elde etmem gerekiyor. Bunu içeri dağıttığımız zaman omega t eksi omega x bölü v gibi bir ifade karşıma çıktığını görebiliyorum. Bu arada, e, yine şey yazabilirsiniz. E, burayı iki pi f şeklinde her ikisi için de yazabilirsiniz. Burası iki pi f t eksi iki pi x bölü v'ye denk gelmiş olacaktır. O zaman burayı, e, tamamını iki pi parantezine alırsınız. iki pi parantezine aldığınız zaman ft eksi iki pi x bölü v gibi bir ifade gelecek. F yerine yazabileceğiniz ifade, e, bildiğiniz üzere şey. E, bu arada bunları yine periyot cinsinden yazmıyorsunuz. Burası t. Yani herhangi hangi konuda olduğunu ifadesini veriyor. Periyot cinsinden bir ifade değil. O zaman F yerine ne yazacağız arkadaşlar? bir bölü t. O zaman burası ne oldu? T bölü t gibi bir ifade gelmiş oldu. Buraya bakalım. Buradaki ifadeden ne geliyor? iki pi. Burası hızımız. iki hızımızın değeri neyse. O zaman x bölü v. X bölü v'nin biz ne olduğunu biliyoruz. Herhangi bir an için söyleyecek olsak. Bu arada, e, yine aynen. Burada bir gariplik var. Ha, iki pi parantez aldım. Şurası gitti zaten. Değil mi? Burası f çarpı v. Aynen. Yani her iki tarafı da iki pi ft, iki pi parantez aldım. X bölü v. Aynen x bölü v gibi bir ifademiz geldi. Burada yine e, bunu dalga boyu cinsinden yazabiliriz. Dalga boyunun ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Lambda eşittir v at, v bölü v bölü t şeklinde yazabiliriz. O zaman burada v bölü t ifadesini görebiliyoruz. Ee, peki v gördüğüm yere ne yazabilirim? Yine lambda t ifadesini yazabilirim. Değil mi? O zaman şuraya bir lambda t gelir. Şuraya bir lambda t ifadesinin geleceğini görebiliyorum. O terim de zaten şuraya gelmiş. Bunların farkı bize sinüzoidal dalga hangi yönde hareket ediyor? Artı yönde hareket ediyor. Artı yönde hareket eden bir sinüzoidal dalganın ifadesini vermiş oluyor. Şimdi dikkat etmem gereken şey şu. Kaçıncı dalgadayım? Değil mi? Buradaki K'nın değeri iki pi bölü lambda olacak ki orası da şuraya geliyor. iki pi bölü lambda. iki pi bölü lambda K'yı veriyor. O zaman orası Kx. O zaman iki pi bölü t. iki pi bölü t bize neyi veriyordu? Yine omega'nın kendisini vermiyor muydu? İki, içeri soktuğumuz zaman iki pi bölü t omega'nın kendisini veriyor. O zaman Kx eksi omega t gibi bir terim geliyor. İşte bu bize hangi dalgada olduğumuzun ifadesini veriyor ve o dalgada nerede olduğumuzun ifadesini veriyor. Kaçıncı dalgadayım ve tam olarak hangi konumdayım? O dalganın hangi yerindeyim? Onun ifadesini veren bir dalga denklemi karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda periyodik bir dalga olduğu için omega yerine V çarpı K'da yazabiliriz. Burada periyodik bir dalga olduğunun ifadesi buradan geliyor. Periyodik dalgada şu anlama geliyor. Yani bu konumla şu konum birbirinin aynısı. Zaten periyodik bir dalga için şöyle bir denklem en sonunda elde etmiş oluyoruz. Başlangıçta yazdığımız denklemi yine aynı şekilde elde ettik arkadaşlar. Evet, elimizde bir dalga denklemi var ki diferansiyel formda yazılmış. Ki diferansiyel formda yazılmış bu dalga denklemi olimpiyatta yok arkadaşlar. E, bunu ileride öğreneceksiniz diyelim. Yazması çok zor değil. Sadece ne yapıyoruz? Buradaki ifadenin, hatta biraz bakalım. Buradaki ifadenin şeyine konuma bağlı bir ifade. E bunu neyin türetebilirim? Hızı türetebilirim. Hızın ne olduğunu biliyorum. Dy bölü dt olduğunu biliyorum. Dy bölü dt'yi alacağım ama yani şunu alacağız ama ne biliyorum? Burayı dy bölü dt alırsam buradaki türev içeriden dışarı çıkacak. Omega a kosinüs kx eksi omega t gelecek. Şimdi bu ne? Bizim hızımızın terimi. Yani benim V'm eşittir a kosinüs a çarpı kosinüs kx eksi omega t gibi bir ifade gelecek. Pardon, a zaten kosinüs de sinüs oldu. Onu unutmayalım. Türev aldık, sinüs oldu. Evet, kosinüsümüz türev alınca sinüse dönmüş oldu. Ki zaten kosinüsün türevinin neden sinüs, sinüsün türevinin neden kosinüs olduğunu da bence bir detaylıca bakın. Yine aynı şekilde harmonik olmalarıyla alakalı. İkinci türevini aldığımızda ivmeyi buluyoruz. O da omega kare eksi omega kare. Türevini aldım, eksi kosinüs geldi. Eksi omega kare başına bir omega da geldi. Şuradaki terimden eksi omega kare a çarpı kosinüs kx eksi omega t ifadesi geldi. O zaman şurası ne oldu? Eksi omega eksi omega kare yx'in kendisi geldi. Ne demiştik? Zaten bu dalgalar için böyle bir ifade varsa herhangi bir şeyin ikinci türevini alıyorsam ve bu ifade eksi a kare, diyelim ki burası eksi a kare olsun ya da Eksi a kare ve ya da eksi a fark etmez. O zaman kökü gelir. Bir şey önemli, hiçbir önemi yok. Eksi a kare x. Bu şekilde bir dalga çıkıyorsa zaten bu ancak sinüs kosinüs dalgalarıyla ifade edilir. O zaman onun x'e göre türevini alalım. X'e göre türevini aldığımız zaman da eksi k kare e, yx d geliyor. Gördüğünüz gibi. Sonra ne yapıyoruz? Bu iki ifadeyi, yani bunun e, y'ye zamana bağlı türeviyle konuma bağlı türevini birbirine bölüyoruz. Eksi omega kare y bölü eksi k kare y. Y'ler birbirini götürdüğü zaman ne geliyor? Artı artı. Burası ne oldu? Omega kare bölü k kare. Bu da eşit değil midir? Omega bölü k v idi. O zaman bu da v'nin karesiymiş. O zaman v kare aynı zamanda omega kare bölü k kareye eşittir. Şu gelmiyor mu buradan? Bu iki, bunlar zaten türeve bağlı ifadeler. O zaman buralar türeve bağlı ifadelerse, yani burası zamana bağlı türev, burası konuma bağlı türev. E bu da v kareye eşit. Ne yaparız? İçler dışlar çarpımı yaparsak şöyle bir şey elde ediyor muyuz? Burası dy bölü dt kare eşittir ki ben bu ifadeyi e, şurayı şöyle böldük. Buradaki ifadeler bu arada unutmayın. Şöyle gelecek. Şuranın tamamıyla. Yani dy bölü d kare y bölü dx kare ile d kare y bölü dt kare. Değil mi? Ee, bunların her biri aslında terimler yukarı doğru çıkınca o şekilde yazsak daha güzel olurmuş sanki. Mesela bu ara işlemleri yapalım. Yani şöyle yazacağız arkadaşlar. D kare y bölü dt kare. Burası bölü olduğu için ne olacak? Yukarı çıktığını düşünün. Değil mi? Del kare x kare c del x del kare x bölü burası del kare y. Bu arada burası da dx kare. Değil mi? Dx kare bölü del kare y'ye denk gelmiş oluyor. Çarpım cinsinden eşittir v'nin karesine. O halde yapacağım şey şu. Yapacağım şey şu. Şunu buraya alıp bunu da buraya almak. Bölü olduğu için ters gidecek. Bölü olduğu için ters gidecek. Burası del kare y kare bölü del t kare çarpı. Bölü olduğu için ters geldi. bir bölü v kare. Burası yukarı çıktı. Del kare y bölü del x kareye denk gelmiş oldu. O zaman elimde bir adet dalga denklemi oldu. Gördüğünüz gibi dalga denklemine dikkat etmemiz gereken şey şu. Burada bir konuma bağlı türev var. Burada bir zamana bağlı türev var. Eğer ki kuantum mekaniği videoları izlediyseniz orada da aynı ifadeleri göreceksiniz. O da aynı zamanda bize bir dalga denklemi veriyor ama bir fark var. Oradaki türevlerin biri birinci dereceden, biri ikinci dereceden. Burada her ikisinin de ikinci dereceden türev olduğuna dikkat edin. Orayı da bir inceleyebilirsiniz meraklıysanız. Bir sonraki dersimizde Bir transfer dalgasının, yani hareket eden bir dalganın enerjisini ve hızını, hızıyla ilgili ifadelerini nasıl çıkartabileceğimizi göreceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.